Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur.
Ey benim tembelliğin kitabını yazarken uyuyakalan arkadaşım. Ne yapıyorsun la sen? Oğlum sınava dört ay kalmış. Hatta dört aydan bir hafta daha çıkar. Çünkü ben bu videoyu işte tam dört ay kala atmayı planladım. Biliyorsunuz Emek abinizin e, takvimle arası çok kötü olduğu için, dediği hiçbir şeyi <laughs> zamanında yapamadığı için bu videoyu ne yaptım? Bir beş altı gün geç attım. Olsun Emek abi, geç olsun güç olmasın. Abi biz seni seviyoruz diyorsan Allah razı olsun. Arkadaşlar sınava son dört ay kaldı diyebiliriz. dört aydan birazcık daha kısa, işte üç ay üç hafta falan bir şeyler kaldı. Bana bir sürü mesaj geliyor. Mesajların yanında bir de bana videoların altına girip bakarsanız mutlaka her videonun altında vardır. İşte edebiyat yetişir mi? Emek abi ben geç kaldım. Ben bu edebiyatı nasıl yetiştireceğim? Abi ne yapmalıyım falan diye bir sürü yorum var. Ben de dedim ki güzel bir pazar günü, hafta sonu işim gücüm de yok. Ne yapayım? Oturayım çocuklarla birazcık sohbet muhabbet edeyim dedim. Öncelikle bak, bu video bir sohbet muhabbet videosudur. Bu videoda işte ben harika şeyler öğreneceğim, buradan çıkıp gideceğim diye bir şey bekleme. Zaten bildiğin şeyleri söylüyor herkes sana. Diyorlar ki sınava çok çalışmalısın. E ben bunu zaten biliyorum öğretmenim. Yani senin bana çok çalış demene gerek yok ki. Ben nasıl çalışmalıyım, bana onu söylemen lazım. Ben birazcık bunlardan bahsedeceğim. Birazcık seninle sohbet muhabbet edeceğim. Ha bu arada son zamanlarda çok gıcık olduğum bir şey var. Bu öğrencilerle alakalı değil, öğretmenlerle alakalı. Arkadaşlar öncelikle biz tüccar değiliz değil mi? Biz neyiz? Eğitimciyiz, öğretmeniz. Bu konuda hemfikiriz değil mi? Okey, süper. İşte sınava şu kadar zaman kaldı. Benim kitabımdan çalışırsan yetiştirirsin. Sınava şu kadar zaman kaldı. Benim videolarımı izlersen yetiştirirsin. Sınava şu kadar zaman kaldı. Beni dinlemezsen işte burnun bir şeyden çıkmaz falan filan. Oğlum siz kimsiniz ya? Arkadaşlar tamam başarılısınız, <laughs> tamam zenginsiniz ama yeter la, o kadar da yani tencerenin dibini sıyırmayın arkadaşlar. Her şeyden önce biz neyiz? Biz öğretmeniz. Bunu unutmamamız lazım. Bak benim konu anlatımlı kitabım çıktı. Ya paylaşırken utanıyorum yani, böyle yüzüm kızarıyor. Acaba yanlış mı anlar, ayıp mı olur? Ya belki de ben bu piyasayı tam bilmediğim için, belki de işin içine tam giremediğim için. Çünkü ben yıllarca sınıfta, gerçek ortamda bu işi yapmış biri olarak, yani sosyal medyada ben çok yeniyim. Belki de benim yaptığım enayiliktir. Belki de alnıma şöyle bir enayi yazmam gerekiyordur. Bilmiyorum. Ama ben kendimi tüccardan ziyade öğretmen bir abi gibi hissettiğim için böyle şeyler gördüğüm zaman da gıcık oluyorum. Yani e, çok üzülüyorum. Acaba ben öğrenci olsaydım ben de bu e, manipülasyonlara uğrar mıydım? Acaba ben de hiç işime yaramayacak şeylere bu kadar zaman ayırır mıydım acaba diye çok üzülüyorum. Ne olursunuz beni yanlış anlamayın. Bir sürü benden tecrübeli, benden büyük, kendini kanıtlamış öğretmenim var, hocam var. Onlara hiçbir lafım yok. Ne olursunuz yanlış anlaşılmasın. Sadece ben şunu sevmiyorum. Yani bu kitap ya bu olmazsa olmaz. Ya abi olur yani e, olur abi ya, çok da şey yapmasam mı acaba? Yani hepimiz öğretmeniz. Hepimiz ortalama aynı şeyleri anlatıyoruz. Yani bilmiyorum. Bu sadece edebiyat için de değil. Mesela başka branşlara da bakıyorum. Bunu çözersen başarılı olursun.
E o zaman onu çözen herkes başarılı olsun. E, sınavında ayırt ediciliği ortadan kalksın. Yani sen G T A'daki şifre gibi şifre mi yazdın sınav için kardeşim? Böyle bir şey yok arkadaşlar. Siz ne yapacaksınız? Elinizden geleni yapacaksınız. Bir devlet <laughs> memuru gibi gerekirse sekiz beş bu sınava mesai ayıracaksınız. Yapacak bir şeyiniz yok arkadaşlar. Peki Emek abi tamam haydi içimizi döktük. Muhabbet ediyoruz. Dediğim gibi bu bir sohbet muhabbet videosu Can. Beni ne olursun yanlış anlama. Ya ben sadece bu bahsettiğim diğer hocalar gibi gözükmek istemediğimi vurgulamak istedim. Yani kalkıp da işte benim kitabımı alacaksın, benim videolarımı izleyeceksin, yoksa işte başarılı olursun falan böyle şeyler yok arkadaşlar. Olursunuz. Yani beni izlemeden de başarılı olan bir sürü öğrenci vardır. Beni izleyerek başarılı olan da bir sürü öğrenci vardır. Önemli olan senin kimden nasıl faydalandığın, ki benden tecrübeli, benden kaliteli belki binlerce öğretmen vardır. Sizin haberiniz yoktur. Ya bu da olabilir. Benim herkese karşı dürüstlükle söylüyorum. Gönlüm açıktır, saygım sonsuzdur. Ben sadece öğretmenliği unutup tüccarlık yapmaya <laughs> başlamış insanlardan böyle bir çekiniyorum, korkuyorum diyebilirim. Çünkü onların tehlikeli ve korkusuz olduğunu düşünüyorum. Bu da sizin adınıza beni birazcık kaygılandırıyor diyebilirim. Yani konu sadece buydu. Peki Emek abi sınava dört ay kaldı. Emek abi biz şimdi ne yapalım? Öncelikle kardeşim sen şimdiye kadar edebiyat çalışmaya hiç başlamamışsan Allah belanı versin falan filan demeyeceğim. Tabii ki öyle bir şey yok. Emin ol sınava dört ay kala bile başarılı olmak mümkün. Tabii ki ben bunu edebiyat için konuşuyorum. Yani kalkıp da son dört ayda matematik yetişir mi Emek abi? Bilmiyorum oğlum, benim alanım değil. Ben anlamam. Matematiğin konuları ne? üç beş tane konu sayarım, altıncıyı sayamam bile. Ama edebiyatla ilgili benim bilgime, benim gördüklerime güven. Emin ol yetiştirirsin kardeşim. Edebiyat son dört ayda yetişebilecek bir derstir. Önemli olan nedir biliyor musun? Planlı programlı çalışmaktır. Şimdi sana çok ilginç bir şey söyleyeyim. Diyorlar ki işte bu sene Emek abi sınavı yapay zeka hazırlayacakmış. İşte hepimizi yamultacaklar. Hepimizin içinden geçecekler Emek abi. Ya öyle bir şey yok kardeşim. Öncelikle yapman gereken insanların söylediklerinden korkmamak. Bak ben senin yaşlarındayken sınava çalışırken şöyle bir şey vardı benim içimde. Ya diyordum ki Emek sen gerçekten çok çalıştın. Aynen. Konuları biliyorsun. Aynen. Ortalama çıkan soruları çözebiliyorsun. Aynen. Ya sınava girdin, sen o soruyu yapamıyorsan emin ol başkası da yapamıyordur. Yani bu dünyadaki tek mal, tek geri zekalı ben miyim? Yani bu sınava girenlerin en dip noktası, en çeri çöpü, en leşi ben miyim? Arkadaşım kendine bu kadar yüklenme ya, sen manyak mısın? Sen yapamıyorsan kimse yapamaz. Ama sen diyorsan ki abi ben zaten hiç çalışmadım, hiç ders falan da dinlemedim. Abi ben gezdim tozdum. E kardeşim sen zaten sınav için emek harcamamışsın. O yüzden zaten sınavdan sonra senin çok üzüleceğini de düşünmüyorum. Bak beni yanlış anlama, sen de benim kardeşimsin. Hani bir söz var ya, hiç bilenle bilmeyen bir olur mu? Ben de o sözü şöyle değiştiriyorum. Hiç çalışanla çalışmayan bir olur mu ve aynı seviyede üzülür mü? Adamlar gecelerini gündüzüne katılıyorlar, başaramayacağım diye korkuyorlar. Emin ol sen gerçekten gece gündüz çalıştıysan, konulara hakimsen, elinden geleni yaptıysan, şu vicdanın rahatsa Emin ol sınavda o soruyu gördün ya böyle of bu ne ya dedin. Emin ol herkes diyor bu ne ya. Kafanı böyle saçma sapan şeylerle kurcalama. Biz iş bitirici insanlarız. Bize bir iş verilir. Biz bu işi yaparız. Bizim mottomuz budur. Bizim planımız, programımız, irademizin sağlamlığı bunun üzerine kuruludur. Aklında bulunsun. Eğer umutsuzsan, umutsuzluğa kapılıyorsan çalışma kardeşim. Ha diyorsan ki Emek abi sen yalancısın. Hiç dört ayda edebiyat biter mi? Ey benim karamsar tembel kardeşim. Farz et sen bu sene çalışmadın. Nasılsa dört ay var işte sınava kadar yetişmeyecek, ben çalışmayayım dedin. E, önümüzdeki sene sen bir daha sınava gireceksin. En azından bu dört ayda elinden geleni yap da bu sene olmazsa bile seneye temelin olmuş olsun. Zararda mısın sen? Hayır, en azından edebiyatın yarısını bitirirsin. Önümüzdeki sene diğer rakiplerinden birazcık daha önde başlarsın ki zaten böyle bir şey söz konusu değil. Emin ol son dört ayda edebiyat bitebilecek bir derstir. Sen yeter ki benim söylediklerimi yap. Emek abi senin söylediklerin ne? Aslında herkesin söyledikleri. Ben sadece bu söylediklerimden para kazanmıyorum. Galiba o yüzden mi beni kimse ciddiye almıyor acaba? Böyle sinirleniyorum. Ne dedik sana? Çıkmış soruları çöz dedik. Çıkmış soruları analiz et dedik. Ne dedik sana? Git dedik, yayınlanan örnek soruları çöz dedik. Ya adamlar sınav yapmadan önce sınavla ilgili örnek soru paylaşıyor. Ya arkadaşım sınavı ben yapsaydım sınavdan önce benim paylaştığım sorulara girip bakmaz mıydın? Aynı şey değil mi? Ne farkı var ya? Ben sizi anlamıyorum çocuklar. Allah aşkına ya birazcık elinizi taşın altına sokacaksınız. Siz de kendiniz için, geleceğiniz için bir şeyler yapacaksınız. Emek abi sonra ne yapalım? Konuların bittiyse deneme çözeceksin kardeşim. Açıp defteri, kitabı bir daha konu okumak çok saçma. Neden? Çünkü sen zaten çalışmışsın, bitirmişsin, sorularını çözmüşsün. Senin bu saatten sonra yapacağın şey, Emek abi beş vakit namaz gibi oldu. Tabii onu da yap. <laughs> Ama senin bu saatten sonra yapacağın şey ne biliyor musun canım kardeşim? Deneme çözeceksin. Ve bir denemeyi çözdükten sonra Allah belasını versin deyip kaldırıp atmayacaksın. Şunu yapacaksın canım kardeşim. Denemeyi çözdün mü? O yirmi dört sorudan örnek veriyorum yedi yanlış mı çıktı? Bakacaksın o yanlışların hangi konudan, o konuları bir yere not alacaksın. O sorunun çözümünü okuyacaksın, doğrusunu öğreneceksin. Daha sonra aa demek ki benim bu konuda bazı eksiklerim var, ben bu konuyu bir daha çalışayım diyeceksin. O konuya çalışacaksın. Tekrar dediğim böyle olur. Yoksa bir sürü konu var. Akşama kadar o zaman al eline defteri kitabı, akşama kadar böyle oku. Lan böyle sınava mı çalışılır? Soru çözeceksin, soru pratik yapacaksın ve sınavda da o çözdüğün soruların benzerini göreceksin. Yeri gelecek yanlış yaptığın soruyu göreceksin. Diyeceksin ki aa ben bu soruyu yanlış yapmıştım. Bak doğrusu buydu, bu şekilde çözülüyordu. Tamam. O zaman ne yapmalıyım? Bundan önce deneyimlediğim bir tecrübeyi sınavda kendi lehime kullanmalıyım değil mi? Aslında olayın mantığı budur. Yoksa biz neden akşama kadar test çözelim ki? Unutma, bu sınavı okuması, algılaması en iyi olan öğrenciler değil, okuması, algılaması en iyi olup en iyi pratik yapan öğrenciler kazanıyor. Yani okumanın, algılamanın yanında pratiğinin de iyi olması lazım. Teoride bilgiyi bilebilirsin ama soruda onu fark edip çıkartıp doğru şıkkı işaretleyemedikten sonra yani senin o bildiğin bilgi benim ne işime yarar kardeşim? Tekrarını yapıyorsun ama denemelerle yap.
Tabii konuları bitirmişsen, eğer konuları bitirememiş bir öğrenciysen, Emek abi ben daha edebiyat çalışmaya hiç başlamadım diyorsan şunu bil, geç kalmadın. Peki Emek abi ben ne yapabilirim? Arkadaşım piyasada kaliteli, kendini kanıtlamış bir sürü iyi öğretmen var. Onların videolarına bakabilirsin. Emek abi video izlemek çok zaman kaybı oluyor. Oğlum iki x al ya. Bir video otuz dakikaysa iki x al, on beş dakikada bitir. Kardeşim benim zamanım çok kıymetli. Ben YouTube'da bilgi içerikli bir şey izlediğim zaman, yani böyle gülmek için, eğlenmek için bir şey izlemiyorsam eğer, bilgi için, bir şeyler öğrenmek için bir şeyler izliyorsam ben kendim bile iki x alıp izliyorum ya. Çünkü benim vaktim değerli. Bir gün yirmi dört saat, ben beş saat video izleyemem. Ne yapıyorum? beş saat video izlemem gerekiyorsa iki x alıyorum. iki buçuk saatte izliyorum. Ya sen de bunu yapabilirsin. Daha sonra ne yapacaksın? Çıkmış soruları analiz edeceksin. Onlarla ilgili analizler yapacaksın. Ya Allah aşkına çıkmış soruları bir önüne koy. Bir şıklara bak. Hangi sanatçıları sormuş? Ya Ahmet Hamdi Tanpınar on sekiz yirmi kere soru olmuş. Ya başka sanatçı yok mu Ö S Y M Ahmet Hamdi Tanpınar'ı on sekiz kere yirmi kere sormuş? Demek ki bak Ö S Y M'nin soru havuzu az çok belli. Dönüp dolaşıp aynı isimleri soruyorlar. Kardeşim yani gidip de maden dağında ip aramaya gerek yok. Gideceksin kardeşim, güzelce konunu çalışacaksın, bol bol sorunu çözeceksin. Gerisi tevekkül. Gerisini Allah'a bırakacaksın. Emek abi peki senin bu konuyla ilgili videoların yok mu? Var. Benim kanalım zaten edebiyat üstüne kurulmuş bir kanal. İstiyorsan kırk yedi günde A Y T edebiyat kampına bakabilirsin. Onun üstüne de heykelden taşa on üç günde video soru çözüm kampına bakabilirsin. Yani toplam altmış günde iki ayda ben zaten tüm edebiyatı anlattım. Üstüne sorularını da çözdüm. Heykelden taşa devam ediyor. Onu da her hafta böyle sorular çözüp atmaya devam ediyorum. Şimdi yeni bir eser içerik kampına başlayacağız. Anahtar ifadelerle o eserdeki isimleri vereceğim. Kısaca özetini vereceğim. Sanatçıyla ilgili ne soru olabilir bunları konuşacağım. Güzel bir eser içerik kampına da başlamayı düşünüyorum. İlla benden dinle demiyorum. Bak videonun başında da söyledim. Diğer öğretmenler bunu yapıyor. Ben sevmiyorum. Ya sadece benden dinlemek zorunda değilsin. Benden tecrübeli, kendini kanıtlamış bir sürü öğretmen var. Ama Can ne yaparsan yap, kimden dinlersen dinle, ister benden dinle, ister başkasından dinle. Yemin ederim fark etmez. Ben şunu istiyorum. Kendin için bir şeyler yap, kendin için bir sorumluluk al. Ve şunu da unutma, Emek abin tüccar değil, Emek abin bir öğretmen. Bu işi gerçekten sevdiği için yapan biri. Bak ben kırk yedi günde A Y T Edebiyat kampı çektim. Şu an on üç günde A Y T Edebiyat video soru çözüm kampı çekiyorum. Yeni bir eser içerik kampına başlamayı düşünüyorum. on günde dil bilgisi kampı çektim. O kadar güzel yorumlar geliyor ki ya maşallah, bir bakıyorum kamptaki yorumlara altı bin yedi bin like var, dislike sayısı bir. Ya bu kadar hoşunuza gitmesi, bu kadar sevmeniz kardeşim gerçekten dünyadaki tüm paralardan, tüm böyle şandan şöhretten daha değerli benim için. Ben zaten Kars'ta büyümüş, sınırlı şartlarla yaşamaya alışmış bir adamım. Bu saatten sonra çok ünlü olayım, çok param olsun, böyle şeyler açıkçası benim hayalim değil. Benim hayalim şu: sevdiklerimle beraber işimi güzel yaparak, iyi anılarak Mutlu olmak istiyorum, huzurlu olmak istiyorum. Benim dilediğim şeyler bunlar abisinin gülü. Senin dilediğin şeyler de sınavı kazanmak olsun, kendini gururlandırmak olsun, aileni gururlandırmak olsun, sana haset olan o arkadaşlarını böyle çat çat çatlatmak olsun. <laughs> Evet abi puh. Yani bir videoda adam gibi konuştun, onda da gittin, sonda yine cıvıttın abi. Allah seni kahretmesin abi <laughs> diyorsan öyle bir şey deme, ne olacak yani, sohbet muhabbet ediyoruz. Bu videonun amacı ne? Sınava dört ay kala seni bir uyarıp seni bir silkmek ve kendine getirmek. Gerçekten oğlum dört ay kaldı la. Sık dişini la. Birazcık daha çalış. Gez toz dolaş eğlen. Arkadaşlarınla işte Starbucks'a Starbucks'a git. Ne yapıyorsan yap kardeşim. Ama şu dört ay Allah aşkına otur. Poponun üstüne otur. Şu sınava <laughs> güzelce bir çalış. Yani yapacak bir şey yok. dört ay dişini sık. dört ay bile yok. üç ay üç hafta falan var. Yani kendine dikkat ediyorsun. Allah'a emanet oluyorsun. Emek abi sınava yakın sana bir sürü genel tekrar videosu çekmeyi düşünüyor. Emek abi sınava yakın bir sürü soru çözümü yapmayı düşünüyor. Eskiden olduğu gibi yeniden shorts videolarında soru çözmeye başlayacağım. Güzel izleniyordu. Ne oldu da bıraktım onu da bilmiyorum valla. Herhalde bu kamplara falan kendimi çok kaptırdım. O yüzden de olabilir. Önceden ne güzel böyle shorts videolarında soru çözüyordum. Yapmayı bıraktım. Onlara bir devam edeyim. Tamam haydi. Eyvallah onlardan da yapalım. Gerçekten vaktim oldukça en ufak bir vakit bulduğumda bile böyle aa Emek senin boş vaktin var. Hadi aç kamerayı çocuklarla biraz sohbet et falan filan diyorum. Bu arada bana diyorsunuz ki Emek abi niye her gün video atmıyorsun? Emek abi niye işte haftada sadece iki üç video geliyor? Arkadaşım ben küçük bir YouTube kanalıyım. Ben fakirim fakir. Videomu kendim çekiyorum. Editimi kendim yapıyorum. İşte kapak tasarımıdır ne bileyim. Diğer ünlü öğretmenlerin tasarımcıları var. Diğer ünlü öğretmenlerin editörleri var. Kurgusunu montajını yapan birileri var. E senin Emek abin ışığını açıyor. Mikrofonu kamerayı açıyor. Sunumlarını kendi hazırlıyor. Sorularını kendi yazıyor. Videosunu kendi çekiyor. Editini, kurgusunu, montajını, animasyonunu kendi yapıyor. Ya Emek abin yani yetişemiyor. Yani abisinin gülü, senden anlayış bekliyorum. Nerede lan bu videolar? Puh, Allah belanı versin falan filan böyle şeyler <laughs> duymak istemiyorum. Oğlum şakasına böyle Allah belanı versin falan diyoruz. Allah korusun bir gün tutacak gerçekten. Göreceğiz sonra ebemizin nur yüzünü tersten. Olmaz. Olmaz can. O zaman ben kaçıyorum. Allah'a emanetsin. Sınava dört ay kaldı. Otur çalış. Adam oturun çalışın demek için video çekmiş ya. Ne kadar saçma sapan. O zaman Emek abi kaçar. Allah'a emanetsin. Bay bay.